Didim'den sevgiler, saygılar. Değerli izleyicilerim, sizlere bu göstermiş olduğum apartmanın dış görünümü olarak sizlere gösteriyorum. Evet, burada dubleks dairelerimiz satılık mevcut değerli arkadaşlarım. Bir adet dubleks dairemiz satılık. Fiyatı çok çok ucuz. Tekrar söylüyorum, fiyatı çok çok ucuz. Hesaplı 2+1 fiatına 3+1 süper bir dubleks. Beni takip etmeye devam edin. Evet değerli izleyicilerim, şu anda apartmanımızı girdik. Evet, devam edelim. Evet, 3 katlı olan apartmanımızın zemin 1-2, ikinci katta olan resmi olarak dubleksimize girdik değerli izleyenlerim. Evet. Dubleksimizin fiyatı oldukça ucuz. Oldukça ucuz ve hesaplı değerli izleyenlerim. Evet, fiyatını söyleyeyim. 2150 lira, yani 2 milyon 150 bin TL değerli izleyenlerim. Marka Emlak grubun farkı budur. Burası sıfır, hiç kullanılmadı. Bir yıllık apartman değerli izleyenlerim. Evet, holümüzü hep birlikte izleyelim ve görelim. 2+1 açık mutfak fiatına. Evet. Değerli izleyenlerim, burası birinci odamız. Güneş harika alıyor. Güneş giren evini demiş atalarımız, doktor girmez. Evet değerli izleyenlerim, güzel bir holü var. Burada tuvalet ve banyosu var. Burada da bir yatak odamız var değerli izleyenlerim. Evimiz 180 metrekare, brüt 175 metrekare kullanım alanına sahip değerli izleyenlerim. Çok büyük. Evet, burada güzel bir balkonumuz var. Evet, balkonlarımız, teraslarımız mükemmel. Gösterdiğim şu olduğum yer sigara içme için, çamaşır serme için mükemmel. Ama diğerleri çok büyük. Hep birlikte devam edelim. Beni izlemeye devam edin. Evet dostlar, arkadaşlar, kanalımıza abone olmayan değerli izleyicilerim, Abone olmayan izleyicilerimiz abone olmalarını öneriyorum. Evet, öneriyorum. Bizler arsa, tarla, zeytinlik, Ege bölgesinde ne var ne yok tamamını çekim yapıyoruz. Abone olduğunuz süreç içerisinde sizleri telefonunuzun alt kısmını rahatsız etmeden kırmızı bir nokta gelecek. Evet, bizim YouTube kanallarımız çok. Bizi izlemeye devam edin. Bizler Aydın'ın yerlisi olarak, bir yörük çocuğu olarak en uygun, en adil, en hesaplı, en düzgün, en dürüst kişilerle ticaret yapmaya devam ediyoruz değerli izleyenlerim. Evet, burası 1, 2, 3. ve 4. odalarımız değerli izleyenlerim. Açık mutfak. Yaklaşık olarak 35 metrekare alana sahip olan salon ve mutfağımız mevcut. Mükemmel bir yıllık bina, hiç kullanılmadı. Fiyatı 2.150.000 TL. Evet, iki ad fiyatı 2.150.000 TL değerli izleyenlerim. Bugün için, bugün tarih 28 Mart 2023. Bak tekrar söylüyorum. 28 Mart 2023 tarih itibariyle fiyatı böyle. Yarın ne olur bilemeyiz. Benden söylemesi. Elini hızlı tutan 2+1 daire almak isteyen değil de sizlere bu paralara 3+1 dubleks vereyim değerli izleyenlerim. Burası da şahane büyük bir balkonumuz. Evet. Çevreyi göstermeyeceğim değerli arkadaşlar. Bazı emeğimize harap edip de zamanımız boşa geçiyor. Emeğimizi gasp ediyorlar. Onun için çevresini çekim yapmayacağım değerli izleyenlerim. Evet. Ama yeri güzel. Şahane. Didim'in en güzel prim yapan mahallelerinden vallahi birisi. Ne söylüyorum bak. Didim'in en tutulan nezih bölgelerinden birisi. Geldiğiniz zaman sizlere adam gibi hizmet veririm. Ben 3-5 lira para ihtiyacım yok. Söylemiş olduğum gibi değerli izleyenlerim, ben birçok müteahhitten fazla sermayem de var. Şükür bir şeye ihtiyacım yok. Beni izleyin, takip edin. En ucuz daireyi, konutu, arsayı Yörükoğlu'ndan alabilirsiniz. Her şey şeffaf, net. Evet değerli izleyenlerim, burası bir salon gibi. Ama çok şahane, çok büyük. Buraya büyük yatak odası mı desem, oturma odası mı desem, salon mu desem gerçekten çok büyük.
28 metrekare değerli izleyenlerim. Çok büyük. Evet, burası değerli izleyenlerim Hilton banyo. Tuvaletimiz oldukça geniş. 9 metrekare burası kullanım alanı değerli izleyenler. Ben kendim inşaat firması olduğu için metrelerden gördüğüm zaman iyi anlarım. Ben bu mesleği 20 yılımı geride bıraktım. Evet. Oldukça kullanışlı ve güzel. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Evet, burası terasımız. Yaklaşık olarak 75-80 metrekare civarında bir terasımız mevcut. Üstü örtülü, kapalı değerli izleyenlerim. Full deniz manzaralı değerli arkadaşlar. Full deniz manzaralı. Evet, gelince sizlere göstereceğim. Demiş olduğum gibi çevreye çekim yaptığı zaman emeklerimizi bizim gasp ediyorlar. Çok da özür diliyorum. Geldiğiniz zaman sizlere göstereceğim. Full deniz manzaralı, kapanma riski yok. Harika. Deniz kokusunun içindesiniz. Denize 1 kilometre değerli izleyenlerim. Evet. Burada sonlandırıyorum. Kanalımızı lütfen abone olmayan izleyici arkadaşlarıma, bize değer veren dostlarımıza Didim'den sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Kanalımıza lütfen abone olun. Beğeni ve yorumlarınızı ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.